Yepyeni bir SnowRunner bölümünden herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. Efendim bu arkamda gördüğünüz çift römorkta olan e, medium kütükleri, yani orta boy kütükleri başka bir şehre götürüp oradaki çiftliğe ve çalışma alanına teslim edebilmeye etmeye çalışacağımız daha doğrusu bir video olacak. Çok uzun videodur, şimdiden haber vereyim, böyle çayınızı kahvenizi alacaksanız hani ona göre ayarlayın kendinizi. Bir dağ yolu geçidi vardır. Dağ yoluna tırmanacağız ve ben e, büyük ihtimalle şu arka taraftaki römorku devireceğim sevgili arkadaşlar. Çünkü bakın küçük olan römork var ya, sonradan eklediğim, o çok yamuk geliyor. Hani benim arkamdaki tamam sıkıntı yok da onda bayağı bir sıkıntı var. Onda bir naneyi yiyebiliriz. Artık gittiği yere kadar ya, devrilirse orada bırakırım abi videoyu, ne yapayım yani. Çok kötü yollar. Yani yamuk yumuk bayağı yol var. Ee, yamuk olmasından ziyade benim arka taraftaki o römorkum çok sıkıntı ya. Bak mesela burada hızlı gitsem bir dert, gitmesem çok yavaş oluyor. Şöyle düşük plus da gidelim. Bak mesela buradan devirebilirim abi bunu. Bak seyret. Benimki devrilmez de arkadaki römorktaki devrilebilir. Şu anda ben gaza basmıyorum. Kendisi gidiyor. Sakin ol. Sakin ol yavrum. Tamam, buradan aşağıya dümdüz ineceğiz bak. Telaşa hiç gerek yok. Aa, buraları geçsem dağ yolunda çok fazla viraj var. Dağ yolunu geçsem karşı şehirde hiç açmadığım bir harita. Orada ne gelecek başınıza bilmiyorum. Ben yüzde doksan ihtimal, bak çok net söylüyorum. <laughs> Yüzde, yüzde doksan ihtimal <laughs> biz bu bölümü tamamlayamayacağız arkadaşlar. Ben yükleri deviririm. Söve söve kapatırız bu bölümü. Haberiniz olsun. Bak şimdi o... <laughs> Oğlum devrilecek. Çok sıkıntı ya, arka taraftaki yoldan gitmezsen böyle olur. Şuradan bir hızlıca geç. Devrilmesin. Arka taraf aslında bakmak istemiyorum. Ben bakınca bakınca daha çok devirecekmişim gibi hissediyorum. Şöyle suya girmedim abi. Bu arada düşük plus'ta gidiyorum. Vites olarak. Onu bir sevdim, düşük plus vitesi. O bir güzel oluyor. Bak görüyor musun? Ne hızlıyım ne de yavaşım. Çünkü normal viteste gidersem çok hızlı gidiyor. Düşükte gidersem aşırı yavaş gidiyor ama şu anda bu... Aha. Gayet güzel diyecektim ki göle girdik kardeşim. Ama güzel geçiyoruz. Aa bak orada bir yamukluk var. Devrilme vallahi söverim. Bak. Ama sen devrileceksin gibi ya. Önüne bir bak Erdem. Arkaya bakma. Arkaya bakma, önüne bak. Şş, dur. Sakin. O kadar da çabuk devrilmez herhalde ya. Değil mi? Allah. No. Bu devrilecek arkadaşlar. Ya.
Çağırma çağırma, kötüyü çağırma, kötüyü çağırma. Harika bir kamyon şoförüsün sen. <laughs> Sen bu kütüklerin üstesinden gelirsin Erdem. Nereye döneceğiz? Sola mı? Düz gideceğiz. Hiç gaza basamam. Hiç niyetim yok gaza basmaya. Allah sakin sakin gideceğim. Kornama bakın şimdi. Ne diyorsun? Zort. Tamam, düz yol. Bu yolları severiz. Ha bu arada dağ yolu böyle çamurlu yollardan oluşmuyor arkadaşlar. Düz bir yoldan oluşuyor. Dağ yolundan e, yani bu kadar yamulacağımızı düşünmüyorum ama düşünebilirim. Her an her şey olabilir. Bir dakika. Şunu bir gündüz yapayım. Heh. Bir gözümüz açılsın, tamam. Şimdi ha bir de bak bu santralin hidroelektrik santrali mi kardeşim, ne bu? Öyle bir şey. Bu santralin ilerisinde bir yol var. Galiba oradaki köprüyü ben yapmamışım ve sudan geçmemiz gerekecek. İşte o sudan geçtiğimiz yerde bu videonun sonu olacak. <laughs> Bak, bak görürsün. Sonra Erdem söylemişti dersin. Aha bak görürsün. Ay. E, yamulma yavrum, yamulma. Tamam, santrale geldim. Şuradan şöyle geniş alıyorum. Kamyonun içini göstereyim mi size? Bak bak böyle görüyor musun? Dur şuradan bir döneyim de. Hop. Bak. Şşş. Şekil şukula. Yanımda bir kişilik boş yer var. Gelmek isteyen olursa. Allah dur, nereye çarptık? Ben içeriden sürmesem daha iyi olacak sanki, değil mi? Kornaya bas. Tamam. Santralden geçiyoruz. Size göstereyim şöyle manzarayı. Manzara şahane. Manzara mis. Manzara nefis. Kamyon da güzel de işte. Görev sıkıntı abi. Normalde bunu hani teker teker yapmak daha mantıklı da ben birazcık zora kaçtım arkadaşlar. Bir şansımızı deneyelim dedim. Ama ne olacak sanki devirirsek de. Haydi. Bak işte burasıydı benim dediğim. Ben buraya daha önce gelmişim ve geçemeyeceğimi düşünüp yarıda ürün bırakmışım buraya. Biz buradan geçer miyiz? İmkansız ne demek? Hmm, bir dakika. Yani kamyon geçer de derdim şu, yamulur mu şey arka taraftaki römork? Bir deneyelim. Yamulmadan düz giderse bu kamyon geçer buradan. E geçiyor bu. E bu düşündüğünden de kolay geçiyor. Bak yamuluyor. E tamam yavrum, geçti. Tamam tamam. Güzel geçti. Allah, dikiz aynasını vurduk. Şimdi arkaya bakma. Devirirsin arkaya bakarsan sen. Heh, şöyle git. Ben arkaya bakmayayım diyorum da arka taraftaki gözümün içine giriyor ya. E tamam, çok rahat geçtik. Allah Allah ya. Sen ne diyorsun? <laughs> Görevi tamamlayacak mıyız yoksa ya?
Tamamlayamayacağım. Hadi gel. Ben tamamlayamayacağım diyorum. Bak görürsün. Evet, dağ yolu dediğim yer buraydı arkadaşlar. Buradan böyle fıtı fıtı dolana dolana çıkacağız. Tabii çıkabilirsek. Ulan arkaya bir tane daha römork eklemem yok mu? Ekleniyor mu acaba bilmiyorum ki. Eklenmiyordur ya. O kadar da değil. Zaten iki tane oğlum, daha nereye eklenecek? Bilmiyorum, onu ilerile, ilerleyen zamanlarda bir bakayım ona. Nereden gideceğiz? Düz devam. Düz devam, düz devam. En sarışınlar düz devam. Şöyle. Arkadan farklı bir açıdan göstereyim istiyorum da. Bu açı da pek iyi değil gibi ya. Bak burada heyelan olmuş ha. Hep taşlar devrilmiş, ben söyleyeyim. Başımız belaya girer. Hele şöyle biraz soldan soldan giden ben. Hele bir şöyle soldan soldan giden mi? Tamam. Sakinsin yavrum, sakinsin. Telaş edecek hiçbir şey yok. Daha tırmanacağız, daha tırmanacağız yukarılara doğru. Ondan sonra yeni şehre geçeceğiz. İşte o şehirde sanırım hiç açmadım şey. Yani haritayı hiç açmadım diye hatırlıyorum o geçeceğim şehirde. Yani her yer karanlık olacak. Önümde böyle engel mi var, işte su mu var, göl mü var, onları göremeyeceğim arkadaşlar. Dur bir normal açıya geçelim. Çok kötü yer. Çok... Ay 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 ay. Uçurum burası. Ya ama bir şey diyeceğim. Devrilir ama bu burada. Oğlum oğlum nerelerden gidiyorum oğlum? Dur. Yapma yavrum. Yapma kuzum, zıplama. Şöyle şuradan git, aşağıya gidiyormuş gibi yap. Arka taraftaki römorkun aklını karıştır. Tamam mı? Allah. Taktik bu. Römorkun aklını karıştıracaksın. Römork seninkini karıştırmayacak. Oğlum yavaş gitmemiz lazım. Bekle yavrum, yavaş gideceğiz. Sola yol mu kapalı? Hadi buyur. Yo açık. Aa, geldin mi lan? Yo. Şöyle yap. Tamam abi. Hadi be, karşı şehre geçeceğimiz tünel nerede? O kadar uzakta mıydı? O ne oğlum, burada da yük var. Bunları ben mi bırakmışım gelip buraya? Bunları galiba ben bırakmışım buraya gelip. Bilemedim. Bir bakayım hele ne kadar... Oo! <laughs> Nerelere tırmanacağım? Nerelere tırmanacağım? Sen ne saçmalıyorsun? Yok, devrildi. Artık çok daha eminim. Videonun başında ne kadar eminsem artık çok daha fazla eminim. Bak şu açı çok güzel. Burayı seviyorum da. İşte burada da kontrol etmesi zor arkadaşlar.
Yoksa açı güzel açı. Bu açı güzel açı. Bu açı başka açı. Sevgili arkadaşlar, hanımlar, beyler, videoyu buraya kadar izleyenler, eğer video hoşunuza gittiyse böyle birer tane beğeni gönderebilir misiniz? Lütfen rica ediyorum efendim, beğeniler bizim için çok önemli. Hem videomuzu, kanalımızı ve beni desteklemek adına çok önemli. Hem de mutlu oluyorum lan beğenileri görünce. <laughs> Böyle hemen yeniden video çekesim geliyor lütfen. Birer tane beğeni atmadıysanız birer beğeni bırakırsanız tam da şu anda çok sevinirim. Şimdiden teşekkür ediyorum. Lanet olsun ne goddammit. Dağlara tırmanıyoruz. Oğlum benim hep bu açıdan süresim var da. İşte zor açı. Hey hey, ne yapıyorsun sağ tarafa? Bekle. Videoya başlamadan önce e, bir kere o ilk kütük aldığım yer var ya, hani videoya başladığım kısım. Orada kütüğü aldım. Hemen suya girdim, devrildi arkadaşlar. O yüzden yani bu kadar dilimde devrilecek, devrildi, deviriyor lafı var. Bir de daha önceki videolarda da hep deviriyorum ben de. O yüzden arkadaşlar. <laughs> O yüzden hep devrildi lafı var ağzımda. Bu açı güzel ha. Ne diyorsunuz bu açıya? Aha. Aha. Tamam. Hiç aha maha diyecek bir şey yok. Telaşa hiç gerek yok. Kayalar. Kayaları da geçtik. Ağlayan kayalar. Pembe kayalar. Kayalar. Arog'da vardı ya öyle bir sahne. Tamam. Buradan son bir virajım var. Ondan sonra halloluyor abicim. Karşı şehre geçiyorum. Umarım orada yakın bir yer verir. Veya böyle zorlu yamuk yumuk yollar vermez. Şu daha kötü olur. Bu nasıl bir yol ya? Düz mü devam ediyorsun? Ha. Şu daha kötü olur. Öbür haritaya geçerim, böyle sonlarına yaklaşırım da orada devirirsem çok daha sıkıntı olur. He? Lanet olsun. Tamam. Düşük plus vitesi çok sevdim. Bu kamyon özelinde. Bu kamyonu kullanırsam Pasifik bilmem neydi bu kamyonun ismi. Haydi. Buradan bizi taşır mı yav? Bu köprü bizi taşır mı yavrum? Dur bakayım. Lastiklerden biri... Ha, tamam, boşa düşerse direkt uçurumda izleyecektim de. Bakayım arka taraf nasıl geliyor? E, çok güzel geliyor. E, tamam, tekrar o bizim beğendiğimiz açıya bir geç bakalım. Yamulma bak. Ya saçma sapan düz yollarda yamuluyorsun. Bir acayip bir hareketlerin var ya. Bizi bir germe ya. Mis gibi gidiyorum. Mis gibi gidiyorum.
Tırman yavrum tırman. Tırman yavrum tırman. Hayır hayır hayır, ne yapıyorsun? Tamam. Keşke üçüncü römork eklense buna ya. Zoru severiz. En kötü devrilir, videoyu çekmeyiz yani. Üçüncü römorka eklense. <laughs> Değil mi? Öyle güzel olmaz mı? Fıtı fıtı gidiyorum. Yürüyorum sana doğru. Gel birazcık. Arkadaşlar ne kadar gevezeyim değil mi? <laughs> Ne kadar geveze olduğumun farkındayım şu anda, biliyorum ama ne yapayım. Bir dil var bende. Ah bu kadar. <laughs> Ben ne konuşuyorum yavrum, ne yapayım. Geldim bu arada. Geldim, az kaldı. Bakayım az mı kaldı? Eyvallah az kaldı. Oğlum devirmeden geldim lan. Aba. Nerelere gidem? Al ne yapıyorsun? Lan hayır, bu kadar ileride değildim ama ben bak. Aha, düşük viteste geriye gelemiyoruz. Tamam. Dur devrilir ha. Vallahi arka taraftaki devrilir dur. Düşük plus. Geç. Geçtim. Tamam. Haritayı açtığımda o kadar ileride değildim. El frenini çekmedik ya, kamyon ileriye gitmiş. Başıma türlü türlü şeyler gelmeye devam ediyor. Lanet olsun. Hemen buradan sola. Oradan karşı şehre. Karşı şehirde hemen yakın bir yere verdi teslimat adresini. Ve Erdem bu videonun üstesinden başarıyla geldi. Lanet olsun. Devirirsem şöyle de bir sıkıntı var. Tekrar aynı şekilde geldiğim güzergahı gideceğim. Tekrar yeni ürün alacağım. Tekrar bu yolları geleceğim. Yani hayatımın en dikkatli sürüşü olması lazım bu sürüş. Gaza basma kendisi insin aşağıya. Gaza basma kendisi insin aşağıya. Tamam. Müziği duyuyor musun? Benzinlikte adam gas station'da şarkı açmış dinliyor. Amerikan şarkıları. Sağ taraf ne? Hiçbir şey değil. Biraz bak yol düzleşti ya, hemen şımardım işte, iç kameraya falan geçtim böyle. Acayip huylarım var ya, ben nasıl bir adamım ben ya. elli beşte git diyor burada. Sonra ne lan? Neyse cezası öder. <laughs> Maganda. <laughs> Trafik magandası oyun oynuyor. Sağ koltuğum boş ya. Of ya. Kimse yok yanımda. Evet. Hadi bakayım. Bazen şöyle bir şey oluyor. Bak girmeden söyleyeyim. Mesela şimdi buradan karşı haritaya gireceğiz ya. Şimdi bak C'ye basıyorum. Haritaya giriyorum. Olursa beraber sövelim, tamam mı? Şimdi bu ekran değişip normal haritaya gireceğim ya. O zaman yükler havaya fışkırıyor, böyle bug'a giriyor. Ters takla atıyor falan. Bir izleyelim bakalım öyle şeyler olacak mı? Bazen oluyor arkadaşlar. Benden söylemesi vallahi baştan. Şimdi göreceğiz. Taklayı attıysak hep beraber sövüyoruz. Videoya beğeni atıp çıkıyoruz. Tamam mı?
Bak. Drummond Adası. Ben ne haldeyim? Önemli olan benim pozisyonum. Aha. Takla atmamışım. Allah Allah. Vay arkadaş ya. Tamam şimdi götürmemiz gereken, aha, Workers House. Çok güzel. Tamam, işçilerin evlerine teslim ediyoruz birinciyi. Buraya. Çok iyisin. E dibimdeymiş. Abicim ya, işte bu ya. İşte bu ya. Buraya değil mi lan? Bakalım hele bir. Aynen. Workers House. Buraya şöyle bir. Oo, keşke arkadakini bıraksaydın. Neyse. İkinciye gidelim. İkincisi de hemen sağ taraftaymış. Orası neresi? Ha, o da yakın. <laughs> Çok güzel. Bir şey diyeceğim. Şu arkadaki yükü öne alamıyor muyuz? Böyle ben bir iskele, bir kendimi çıplak gibi hissettim ya böyle. Niye bir böyle oldu? Ben bir deri bir kemik kalmış gibi hissettim. Bir cıbıldak hissettim kendimi yavrum. Arkadaki yükü öne alsaydık var ya. Kamyon hızlandı bu arada. Yük azalınca. Çok rahat giderdim. Gaza basar giderdim. Arkadaki yükü öne al- alabilseydik. Ama alamıyoruz galiba lanet özünü. Şu lanet köprüden geçeyim. İyi ki bu köprü yapılı. Bu köprüyü ben yapmadım. Ben bu haritayı açmadım bile. Yapılı verdi direkt köprüyü bana. Evet, bu bölüm bitmiyor bu arada. Bir tane daha küçük bırakmam lazım. El frenini çekeyim de. Tamam, düz devam edeceğiz. Bir tane daha küçük bırakmam lazım. Onu da artık bu dağ yolunu başka videoda yine döneriz. Ha, şey yaparız. Ee, nedir onun ismi? Traktörle döneriz bu dağ yoluna. Aynen. Zaten bir tane medium log getirmem lazım. Yani yine böyle orta boy kütüklerden getirmem lazım. Devril de göreyim. Onu da şey yaparız. Traktörle getiririz, olmaz mı? Bence olur. O sağ tarafta ne vardı? Güzel bir manzara vardı da bakamadık. Tamam, traktörle orta boy kütük taşırız. Öyle getiririz arkadaşlar. Aynen öyle. Buradan sol tarafa te- teslim edeceğim, bitireceğim bu bölümü şimdi. Devrilme bak. Bekle. Oğlum ben nereye gidiyorum ya? Aa. Aa, yanlış yere gidiyorsun. Buradan mı döneceğim? Devrildi. Buradan sağa mı döneceğiz? Yok. Daha da ileriden döneceğiz. Ha, arkadan dönecekmişim. Sen şöyle bir geri gidebiliyor musun? Yok, gidemiyorsun, gidemiyorsun. Tamam, gel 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 ya. Arkadan dönmem lazım arkadaşlar. Buradan uzun oluyor. Bak şuraya gitmem lazımdı. Ben nereye gelmişim oğlum? E buradan dönemiyorum da ben nasıl olacak?
Bir dönmeye çalışayım. Dönemeyeceğim de yine de dönmeye çalışayım. Römork devrilecek ya. Ben biliyorum abi. Yok, devrilir. Biz buradan aşağıya gidelim. Uzun yoldan dönelim. Yapacak hiçbir şey yok. Belki bir yol vardır dönebileceğimiz. Bekle. Ben düşük low'da değil miyim? Aa. Düşük plus. Düşük low ne oğlum? <laughs> İkisi de aynı cümle. Düşük plus'a şimdi geçtim. Bir saattir düşük plus'ta değilmişim. Şimdi ben başka bir yere gidiyorum. <laughs> O zaman bunu... Ha, farm var. Tamam. Dur, niye öyle yapıyorum ki? Farm'a da teslim etmemiz gerekiyor ya. Farm'a teslim edelim. Tamam. Şu anda zihnimde bir pırıltı oluştu. Önümde farm var. Hiç bunu çevirmeyle uğraşmayalım. Farm'a teslim edelim bunu da. Aynen. Zaten üç tane teslim etmem gerekiyor ya. Tamam, güzel oldu, güzel. Bazen böyle aklım gidiyor. Buradan sağ tarafa. Ama yolları dar yapmışsınız abi. Biz hani kamyonuz ve işte arkada iki tane hani <laughs> römorkumuz var falan filan ya. Bu yollar niye böyle? Oho, iyice küçülüyor. Oho, ben abicim Allah. Yok. Bu buradan devirde kurtulak. Abi nasıl geçeyim ben buradan ya? Her yerim hasar aldı. <laughs> Her yerim hasar aldı. Geliyor mu gelmiyor mu? Allah, devril. Aha, ne oldu? Dört çeker kapalı. Zor gidiyor. Tamam. Hadi şunu farma teslim edeyim. Geldim farma. Vallahi geldim. Oh, geber. <laughs> Vallahi geldim. Ne oldu lan? Allah. Bir şey oldu. Bir yere takılıyorum. Aha. Şuradan geniş alacağım, bekle. Şöyle gideceğim. Böyle gidemeyiz de hadi neyse. Hayır. Hayır. <laughs> Tamam. Getirdim. Ge- Abi al şunu, kurtulayım benden ne olursun ya. Of, tamam. <laughs> Kurtuldum ya. Oh be. Tamam, bu bölümde bir tane kaldı arkadaşlar. Ee, sadece bir tane medium logs getirmem lazım. Bir römork, bir kasa artık neyse. Onu da traktörle bir sonraki bölümde getiririz. Çok güzel oldu. Devirmeden getirdik. Çok şaşkınım nasıl devirmeden getirdiğime. Birer tane beğeni atarsanız çok memnun olurum. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Sonraki bölümde görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.